Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir içerik buldum. İçerik buldum derken şey yani yeni bir fikir buldum. Roblox oynamaya karar verdim. Zaten herkes yani Roblox seviyor ve ben Brawl Stars oynuyorum. Daha çok hani. Ama neyse. Böyle bir günlük Roblox olur dedim. Roblox olur dedim. Bu arada Brawl Stars'a girdiğimde olmuyor arkadaşlar. Mobizen kanalı.
Arkadaşlar bu arada ablamı gördüm. Bir saattir video içeriği çekmeye çalışıyor. Mobizen baga maga giriyor. O yüzden çekemedi. Bayağı emek veriyor videolarına. Emek vermeye çalışıyor. O yüzden onu yapamadığı için Roblox yapıyor.
Evet. Hani Mobizen 2'de bir çıktığı için arkadaşlar onunla da video çekilmiyor hani.
Kafayı yiyor Mobizen.
Mobizen bu aralar kafayı yedi. Hani Roblox seven arkadaşlarım için çektim bunu. Brawl Stars seviyorum aslında ben ama hani Roblox da seviyorum.
Arkadaşlar bu arada çok kişi ayrım yapıyor. Brawl Stars daha güzel ya da Roblox daha güzel. Bence her oyun birbirinden güzel. Roblox ayrı güzel, Brawl Stars ayrı güzel, Among Us ayrı güzel, PUBG ayrı güzel. Yani bazıları bazılarını çok kötü diyor. Bence hepsi de aynı işlik. Brawl Stars biraz daha güzel ama olsun, hep tüm oyunlar bence daha mükemmel.
Güzel. Hepsi yani güzel. Bu arada parkurda pek iyi olduğum söylenemez değil. Veyahut da söylenir.
Gumball'la parkura girdik bu arada.
Ha ben oraya ısınamıyorum. Daha demin neden ölmedim o zaman ki? Şuraya mı bastım ben? Bir şey söyleyeceğim. Daha demin oraya bastım. Hiçbir şey olmamıştı.
Video 2 dakika oldu bile.
2 dakika mı? 9 dakikada kapatmam lazım benim.
7 dakikan kaldı. Oynamak için falan da.
Arkadaşlar böyle birazcık daha eğer Roblox şeyi isterseniz veyahut da oyunlardan isterseniz bana söyleyin yorumlarda. Veyahut da yorumlar kapalıysa bir sonraki şeyimde falan söyleyin veyahut da bir önceki.
Bu arada arkadaşlar sadece PUBG kabul etmiyoruz.
Evet, PUBG. Oha.
Yok lan.
Bir şey söyleyeceğim bak değil mi?
Bug'a girdi.
Yok canım bak değildir. Ya arkadaşlar eğer hani böyle farklı farklı oyunlar istiyorsanız gacılar falan.
Gacha Life kabul ediyoruz.
Evet mesela hani örneğin Subway Surf da olur. Her şey olur yani sadece Free Fire de olmaz çünkü benim tablete yüklendiğinde Facebook falan filan diyor. Oha. Abi yuh sonuna geldiğimde.
Ben yapayım mı?
Tamam. Hadi kardeşim yapıyor şimdi arkadaşlar. Böyle onun kanalına da abone olmayı unutmayın.
Lan Yun nasıl zıpladı?
Ah.
Son bir kere daha.
Hadi son bir tane daha. <laughs>
Yuh lan. Ben fazla zıplıyorum sanırım.
Bu arada arkadaşlar sizce ben ilk oynadığımda güzel oynuyor muyum?
İlk oynamıyorsun ki şu an.
Olsun. Hani sizlerle birlikte oynadığımda. Abi onlar da atladı öyle. Bu arada video çektiğimi bilmiyorlar. Kimse. Zaten bilemez.
Şu an belki ünlü oldular.
Sayılırlar. Belki onlar bizim video çektiğimiz... Abi kahretmişsin orada öne basacağım.
Ya of, o kısımda bana ver, tamam mı? O kısımda ben hızlı yüksek zıplıyorum.
Yok yok orada yanlış yaptım ben. Ondan.
Ya keşke şu yuvarlaklara değmesen.
Çıksana oğlum. Abi kahretmesin. Tam senin yüzün.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur. Dede dede.
Düştü mü o da? Evet düşmüş.
Düştüm.
O gelmeden geçmem lazım. Sonra gıcıklık yapıyor sanırım. Ben atlayamıyorum. Evet geliyor. Hayır hayır.
<laughs> Kaç.
Hayır ne oldu?
<laughs>
Kahretmeyin sizi.
Ben dediğim yeter artık, sen yapamam. Ya bana da iki hak falan verdi.
Evet.
Kendini komple neyse tamam. Video çekiyorum 5 dakika. 4 dakikan kaldı.
4 dakika mı?
4 dakika, 5 dakikadır yalnız bunu yapıyorsun neredeyse.
Ciddi misin?
Ciddi.
Arkadaşlar bunu çok kolay yapanlar var mı?
<laughs> Var tabii de ya.
Hayır böyle shift.
İnsanlar 41'e çıkmış, biz daha 27'deyiz. Ya cidden insanlar 41'e falan çıkmışken biz 20'deyiz, 27'deyiz.
Abi geçtim. Şuraya değmemem lazım bu sefer. Abi ciddiyim, bu nasıl bir parkur abi?
28 olduk. 30'a bir çıkalım.
Hani arkadaşlar buraya kadar gelmişken bir beğenmeyi çok görmeyin.
Ya video bir saat emek, 10 dakika emek harcıyoruz. Siz bir like atın, bir dakika sürer. Ay bir saniye pardon.
Like atması bir saniye.
Video çekmesi bir saat.
Çünkü emek harcıyorsun onun için. Birden hani kapanıyor falanca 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 falan. Bir de arkadaşlar Minecraft isterseniz eğer yorumlara yazın ki onu da atayım ben.
Üf, yeter artık. Bu arada sadece 3 dakikan kaldı.
Dın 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 dın. Dın. Kahretmesin hep burada şey oldu.
Ya üf, yeter artık, sinirlerim bozuldu. Benim bozuldu ya. <laughs>
Eğer arkadaşlar bunu şey yapın.
Yardım edin.
Neydi sinirlenmeme challenge.
<laughs>
Ne denir gıcık? Aa!
Rahatsız olmama challenge.
Evet işte.
SPX Gumball Parkour Forest Price.
Saçım neydi? Buraya şişko bir karakterle <laughs> giremezsiniz arkadaşlar. Ben bir karakter.
Bence sen başaramıyorsun sadece. Yoksa bambasit bir şey.
Ben basit.
Evet.
Ben başaramıyorum. Şu çocuk çok kolay geçiyordur kesin.
Oha!
Bir deri bir kemik.
<laughs> Bir deri bir kemik kalmış ne oldu? <laughs> Ya gerçekten bir deri bir kemik kalmış.
Abi yanlışlıkla.
<laughs> Ya ben deneyeyim mi bir kere? 30'a geliriz.
Tamam hadi sen dene hadi. <laughs> Çocuk düşüyor gidebilir ve bir deri bir kemik kalmış.
<laughs>
1, 2. 2 dakikam kaldı. Hadi Nisa. Nisa hadi bir dakikam kaldı zaten. Çek beni çabuk. Al.
Bekle şunu alayım da be.
Hadi.
Aa, ben ilk denememde yaptım.
Al tamam.
Bunun bir hilesi var, sen biliyor musun?
Bilmiyorum. Ha, maviden düşülüyormuş. 30'dayız. Mavi mi? Şu denesin. Sen dene kanka. Tamam.
<laughs> Sarı mavi kırmızı gittin.
Sarıdır bence.
Sarı mavi kırmızı.
Hadi dene.
<laughs>
Dene dene. Hepsi dene dene. Dene dene.
Sarı mavi kırmızı.
Dene dene dene. Dene dene. Parti yapıyoruz vallahi.
<laughs>
Hadi sarıdan gitsene.
Ya bence sen git.
Lan deli. Ha ondan sonra neyse ama kaç dakika? 9 olmuş. Oha kapatmam gerek neyse. Abi düştüm ona da harika.
Sarı, mavi, kırmızı olarak git.
Aynen sarı.
İlk sarı.
Sarı. Mavi. Kırmızı.
Aa bak o sana gösterecek. O hilesini deniyor işte.
Kırmızı. Oha.
Video bitti hatta 10 dakika olmak üzere.
Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Buraya gelmişken beğenip abone olmayı, kanala falan filan her neyse bay bay arkadaşlar.